Herkese merhabalar. Bugün size yaprağı güzel, bir diğer adıyla kolyoz, bir diğer adıyla da kadife çiçeğini anlatacağım. Kadife çiçeği yeşil, kırmızı, beyaz, pembe ve sarı renklerden oluşuyormuş. Yani bu renklerde olabiliyormuş. Fakat bendeki yeşil ve pembe olan, hatta güneşi gördüğünde renklerinde değişiklikler gösterebiliyor. Ee, daha fazla pembeleşiyor. Yani yaprağı güzel bitkimizin yüz elli tane farklı türü bulunuyor. Doğal ortamları birçok bitkide olduğu gibi Afrika ve Asya. Nemi ve güneşli ortamları seviyor. Yani şöyle söyleyeyim, perde arkası güneşi seviyor, yoksa öbür türlü güneş yanığı olabiliyor bitkimizde. Çiçek açmasının sebebi, benim bitkim de çiçek açtı. Aslında yaşlandığının belirtisi. E, tohum veriyormuş fakat ben tohum gibi şeyler göremedim. E, çiçek kuruyunca kesiyoruz zaten. Eğer ki bitkinizi budamanız gerekiyorsa Şubat ayını beklemeniz gerekiyor. E, nemi seviyor. Dediğim gibi fısfısla yapraklarına nem verebilirsiniz. Toprağına da nemli olmasını seviyor. Ben torflu bitki toprağı kullanıyorum. Bir de kahve telvesi. Evet, şimdi burada sirkem, kulak çubuğum ve makasım var. Bunları niye çıkardım? Çünkü benim çiçeğimde, bitkimde e, unlu bit olmaya başladı. Hatta ben bu kadar daha fazla büyüttüğüm bir e, çiçeğimi, bitkimi, yaprağı güzelimi unlu bit yüzünden kaybettim. Bunu da kaybetmemek için hemen sirkeyle gördüğünüz gibi unlu bitleri topluyorum. Olmadı Arap sabunu sıkabilirsiniz ya da e, sirkeyle benim gibi toplayabilirsiniz. Sirke yoksa alkolle de bu bitkilerin üzerindeki unlu biti öldürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çiçeğin üzerinde bile var ya. Tomurcuk ya. Onun üzerine bile gitmişler. Hainler. Unlu bit o kadar pis bir hayvan gibi de bütün çiçeklere yayılıyor. Önlemini almazsan. Gördüğünüz gibi teker teker gördüklerimi toparlıyorum. Temizlemiş olduğum yaprağı güzelimi size gösteriyorum şu an. Benim yaprağı güzelim <laughs> şu en son gösterdiğim naneye benzemiş. Gördüğünüz gibi yaprakları dokulu, etli. E, pembeleri az çünkü ben e, cam balkondan güneş gören bir yerden e, salona aldım. Gene aydınlık perde arkası ama birazcık daha karanlık. Burada da görmüş olduğunuz gibi diplerinden yavrularını vermiş. Küçük küçük bir sürü yavrum var. Boyunu uzuyor zaten, bayağı bir uzadı. Hatta benim e, yaprağı güzel bitkim çiçek bile açtı. Çiçeğini göstereceğim birazdan. Evet, görüyorsunuz yine yapraklarını pembeli, yeşilli. Aynı tür olmasına rağmen aşağıdan çıkanların renkleri daha farklı olabiliyor. Yani dediğim gibi ışığıyla alakalı, güneşle alakalı yapraklarının farklı tonlarda olduğunu gösteriyor. Halbuki aynı bitki, dibinden çıkan çiçekler büyüyorlar ve değişiyor. Görüyorsunuz arkası da bu şekilde damarlı, menekşeye benziyor aslında. Kadife çiçeği. Hah, evet, şimdi sıra gel çiçeğini göstermeye. Çiçeği üzüm sapı gibi kaldığında zaten küçük mor mor çiçekleri oluyor. E, çiçeği döküldü. Ben de çiçeği kesmeye karar verdim. Çünkü bitkimi büyümesini engelliyordu. Şöyle göz kararı kesiyorum.
Gördüğünüz gibi kestim. Üzerini görüyorsunuz. Onun üzerinde de unlu bit var. Hatta en çok gördüğüm unlu bit oradaydı. Birkaç tane mor çiçeği de gözüküyor. Hatta dökülmemiş onlar. Evet, görüyorsunuz. Üstüne kadar dolmuş unlu bit ile. İşte bunu zaten hiç temizlemedim. Direkt çöpe attım. Arındırmakla hiç uğraşmadım. Görüyorsunuz üzüm çöpü gibi bir çiçek. Yani kuruduğunda bu şekilde gözüküyor. Elimden göstermek istedim. Evet, bu da bizim yavrumuz. Ee, dalı kırılmıştı. Ben de hemen buraya ektim. Maşallah o da tuttu. Gördüğünüz gibi küçücük aslında. Diğer çiçeğim de bu kadardı zaten. Dibindeki olan şeyler ise ne biliyor musunuz? Kahve telvesi. Türk kahvesi telvesi de olur. Ondan sonra kahve telvesi mineral açısından çok zengin olduğu için bitkilerimizi besleyecektir. Ben bu şekilde telveleri bitkilerimizin diplerine koyuyorum. Bu filtre kahve telvesi, Türk kahvesi de koyuyorum. Hiç fark etmiyor. Sadece kahve telvesi olsun. Su ile zaten aşağı toprağa çözünüyor. Gördüğünüz gibi minik minik yaprağı güzel bitkimiz de bu şekilde direkt koptuğu yerden suda da köklendirebilirsiniz ama direkt ekebilirsiniz de. Gördüğünüz gibi çoğaltımı da çok kolay. Görüşmek üzere.